Prenses serisi oyuncakların Mis Frog yüz ifadesi. Kalıbın üstünde işaretlediğim yerleri var. Bunlar pembe yanak yerleştireceğimiz yerler. Bu işaretleri biz tanıyoruz. Çevirme, dolum ve vücutla birleştirme yerimiz burası. Kalıbın üstünde orta çizgisini belirttim ve yüz ifadesini sadece tek tarafını çizdim. Ağız kısmı, göz ve çileleri. Orta çizgisinden ikiye katlıyoruz ve diğer tarafa eşit bir şekilde geçirmek için iğne yardımıyla gereken noktaları belirtiyoruz. Tüm işaretleri geçirdik ve açtığımız zaman yüz ifademiz eşit bir şekilde geçirdik bu tarafa. Kalıbı kumaşın üzerinde geçiriyoruz. İşaretleri mutlaka burada da belirtiyoruz. Kalıbı ve gereken işaretleri geçirdim. Şimdi yanak hazırlayacağız. Yanak detayımızı kumaşın üzerinde geçiriyoruz. 2 adet olarak hangi dikişlerimizi atıyoruz? Bu çizgiden yaklaşık 2-3 milim dışarıdan kilitle başlayarak bu çizgiyi takip ediyoruz ve çizgiden 2-3 milim çıkarak kilitle bitiriyoruz. Bir bu tarafı, bir de aynı şekilde burada. Dikişlerimizi attıktan sonra fazlalıkları kesiyoruz. Dikiş attığımız yerde yaklaşık 3 milim bırakarak fazlalığı kesiyoruz. Atmadığımız taraftan yaklaşık 5-7 milim bırakarak burada ekstra payımız olsun. Yerleştirdikten sonra tekrar fazlalığı keseceğiz. İki detayımızı da yüzey tarafına çevirelim. İç kısımdan güzelce düzeltelim ve ütüleyelim. Bu kenardan yaklaşık ne kadar pay bıraktığımızı biliyoruz ama yine de burada işaretlerimizi tekrar bırakalım. Yanakları nasıl yerleştiriyoruz? Bu bizim ters tarafı, yanakları yüzey tarafından geçireceğiz. Bunun için detayları şimdilik ayırıyorum. Ve yüzey tarafına işaretlediğimiz yanak yerleri bu şekilde geçiriyoruz. Çevirdik. Çevirdiğimiz zaman çok fazla görünmüyorsa uçan kalemle tekrarlıyoruz bu şekilde. Burada eğimli yerimiz var ve detay kontrol ediyoruz. Bu şekilde yerleşecek. Kontrol ettik. Çeviriyoruz. İşaretlediğimiz noktalarla denk getiriyoruz. İğneledim, kontrol ettim. Makinede yaklaşık 1 milim bırakarak bu kenardan dikişimizi atalım. Ve ikinci tarafı aynı şekilde yanağa yerleştirelim. Yanaklar tamam. Bir tane daha detayımız var. Taç. Taç için aynı şekilde kalıbı kumaşın üstüne geçiriyoruz. Kilitle başlayarak dikişimizi atıyoruz. Kilitle bitiriyoruz. Fazlalıkları kesiyoruz ve yüzey tarafına çeviriyoruz. Çevirdim, ütüledim. Kafanın üzerinde tacın nerede görünmesini istersiniz? Yan tarafta, ortada veya diğer tarafta. Ona göre tacımızı yerleştiriyoruz. Aşağı bakacak şeklinde. Detay aldım.
Ve herhangi yerde iç kısımdan yerleştiriyoruz. İğneledim ve detayları topluyoruz. Devamı Prenses serisi oyuncakların gibi kilit, çizgiyi takip ediyoruz. Kilitle bitiriyoruz. Fazlalıkları kesiyoruz. Yüzey tarafına çeviriyoruz. Kalıbı yerleştiriyoruz. Tekrar bütün gereken noktaları geçiriyoruz. Elyafla dolduruyoruz. Yüz ifadesini işliyoruz. Vücutla birleştiriyoruz. Ve Mis Frog hazır. Kolay gelsin.